Merhaba arkadaşlar, oyun manzarasıyla yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Skywars'ta oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Skywars bölüm iki karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hep konuşacağız, hiç mola vermeden artık. Çünkü ben konuşarak yükseliyorum Skywars'ta. O salak şeyi unutmuştum orada herhalde arkadaşlar. Bir dahaki Skywars'ta, Skywars'ın önceki bölümünde arkadaşlar. Şöyle Ender Pearl'ı atmıştım, gitmemiştim. Bir gitme, gidememiştim arkadaşlar. Bir salak, bir, bir salak arkadaş yüzünden. Şöyle mal var. Şşş. Lan kokoş. Arkadaşlar şöyle şey yapalım. Şöyle şey. Salak beni vurmaya çalışıyor. Ebesine su. Sokacağım bak. Sen oğlum kime vurmaya çalışıyorsun lan sen? Sen kime vurmaya çalışıyorsun sen? Hele vur lan. Ah işte böyle düş. Ne oldu Enes? Lan Enes. Çok pis laf girdi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha Enes ne yapayım birader? Arkadaşlar şu adayı bir sömürelim. Bence de. Ananın. O su. Tamam şu, şu su. Şu adayı sömürelim arkadaşlar şöyle. Çünkü karşı adaya uçacağız. Kaç kişiyiz oyunda? Şu şu karşı adaya gideceğiz arkadaş. Şöyle eğilerek.
Ah. Bir tane ibne vurdu beni. Şu ibne vuruyor. Oğlum ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Salak bir de vura, ah vura biz. Ah bir vursa. Geliyorum lan oraya, geliyorum. Gerizekalı. Merak etme, geliyor. Oku bitti salak. Ah şimdi kartopu fırladı. Salak onu da bitirdi. Salak bu çocuk ya. Kim oynuyorsa arkadaşlar. Şöyle bir yol açalım. Gerizekalı beni vurabileceğini sanıyor. Çok vurur. Ah bir de burada vuruyor. Bir de vuruyormuş. Asiktir. Toprak yetmeyecek. Toprak yetmeyecek lan. Toprak verin bana. Toprak toprak toprak. Şöyle yandan gidelim ki. Adamı. Ha bizim adam burada lan. Piçe bak sen. Fena kadar. Oo, sende ateş varsa bende de su var birader. Artistsin kime? Aman da su. Geri zekalı. Döverim ben bu çocuğu vallahi ya.
Ölmek var. Geri çekilmek yok lan. Ananın, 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 ananı, ananın, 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 aman. Aman. Arkadaşlar adam beni öldürdü. Yüreğime indi. Hop çatta pak. Adam beni nasıl öldürdü ben onu anlamadım. Ama o adama mesaj yolluyorum arkadaşlar. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Ananı. Aa, Spanner mü? O B on beş. O. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Hop yeah. Hop. Yeah. Hop e hop e hop e hop e. Şşş. Kastamonu bende var ateş balı. Geber lan. Çok yanlış zamanda kullandım ben burada. Oh aferin lan. Aferin, okunuzu harcayın siz, harcayın. Siz orada harcayın. Ya niye ışınlanmadın? Ah siktir. Şöyle dur. Al şunu yar. Ananın amına koyayım. Anasının. Bak beni günah sokma. Seni var ya bu kılıçla yararım ha. Bak bana burada intihar ettirme bak. Bak bana burada intihar ettirme bak. Arkadaşlar tabi ben ölsem ölmesem de adam beni alacak elinde o yayları sokuyordu bana. Ondan en büyük olan şeyi yaptım Allah.
Bam bam bam. Gangnam Style. Arka da da da. Gangnam Style. Hmm, hmm. Yazır.